Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Şimdi nereye geldik? Öz kütle ve yer çekimi ivmesi. Bu özellikle yer çekimi ivmesi hakkında, etkisi hakkında ben bir soru bekliyorum. Yani daha sormadılar ama bir yerde soracaklar umarım diye bekliyorum. Burası önemli bir kısımdır ve daha önce bununla ilgili bir şey dinlemeyen bir öğrencinin ben doğru yapabileceğini zannetmiyorum. Çok fena trikler yapılabilecek bir alan. O yüzden ne yapıyorsun? Beni dikkatlice dinliyorsun. Kolay bir kısım ama dikkat etmemiz gereken bazı detaylar var. Tamam mı? O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. E kim tutar bizi? Haydi gel güzel bir şekilde başlayalım. Evet, şöyle bir yaklaştık bakalım ne diyormuş bize. Şimdi kaldırma kuvveti şu formülle hesaplandığını söylemiştik değil mi? Ne demiştik? V batan, D sıvı, G olarak söylemiştik. Bunu zaten konunun en başından beri bir elli defa söyledim. Bu kısımda öz kütle ve yer çekim etkisiyle ilgili bazı durumları konuşacağız aslında. Şimdi öz kütle dediğin şey kaldırma kuvveti. Öz kütleyle nasıl orantılı? Doğru bir orantı, doğru bir orantı var. Yani batan hacmi sabit tuttuğumuzu düşünürsek mesela D sıvı arttığında ne diyoruz? Biz kaldırma kuvveti artabilir. Dikkat et, burada ben ne yaptım? Batan hacmi sabit tuttum. Bunu nereden bahsediyorum? Bunu şuradan bahsediyorum aslında. Bir tane kap var. Bir başka bir kap var. Burada farklı sıvılar olsun. Bir tanesini şöyle alalım. Diğerini de şöyle alalım. Ve bir cisim attığımda ikisinin de battığını gözlediğimizi farz edelim. İkisi de battı. Mesela buranın öz kütlesine ben ikilik olduğunu söyleyeyim. Buranın beşlik olduğunu söyleyelim. Şimdi fark ettin mi? Bu arkadaşların aynı cisime attığım için ağırlıklarını aynı. Mesela altmış Newton diyelim. Güzel. E bunları etkeden bir kaldırma kuvveti var mı? Var. İkilik öz kütlede var. Bir de beşlik öz kütlede var. İkilik öz kütlede sallıyorum yirmi Newton'luk bir kaldırma kuvveti varsa beşlik öz kütlede ne olacaktır? ellilik bir kaldırma kuvveti olacaktır. Neden? Batan hacimler aynı olduğu için. Bak dipte kalmaya devam ediyor ama ne oluyor? Kaldırma kuvveti artıyor. Ama kaldırma kuvveti arttı diye gidip ne yapmıyor? Havalanmıyor. Neden? Hala bu ağırlıktan daha küçük olduğu için burada ne var? Yüzeyden gelen işte o normal kuvvetler oluyor. Ne yaptık? Öz kütleyi arttırdığımda kaldırma kuvvetinin değeri de ne olmuş oldu? Aslında artmış oldu. O yüzden kaldırma kuvveti sıvının öz kütlesine ne diyoruz biz? Doğru orantılı diyoruz. Yalnız tabii ki de şu duruma dikkat etmen lazım. Ben bir tane M sıvısına K cismini attım. Bir de N sıvısına K cismini attım. Burada öz kütle artmış mı azalmış mı onu söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. Burada M sıvısının öz kütlesi daha büyük mü? Evet. Mesela bu cisim bu şekilde dururken buradaki sıvı içerisinde bu şekilde duruyor. Kaldırma kuvveti değişti mi? Hayır, değişmedi. Neden değişmedi? E, ağırlığını dengeliyor. Bu yirmi Newtonsa buradaki kaldırma kuvveti ne olacaktır? yirmi Newton olacaktır. E, buradaki ağırlık yirmi Newtonsa burada kaldırma kuvveti ne olacaktır? Yine yirmi Newton olacaktır. O yüzden yüzen cisimlerde cisme etkilen kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit. Bu durumda sıvının öz kütlesi artsa da ne olacaktır? Cisme uygulanan kaldırma kuvveti değişmeyecektir. Çünkü cismin ağırlığına hala ne durumda oluyor? Eşit durumda oluyor. Burada M sıvısının atıyorum öz kütlesi beşlikse burada kaç olabilir atıyorum? ikilik olabilir. Öz kütle az olduğu için batmış ama ne olmuş? Batan hacmini arttırmış. Öz kütle çok olduğu için burada ne yapmış? Batan hacmini azaltmış gibi düşünebilirsin. Bu da bizim için öz kütle olayının önemini aslında söylüyor. Yani öz kütle ile kaldırma kuvveti ilişkisini bu şekilde detaylandırmış olduk diyelim. Ha, burada da bir şeyler varmış. Aslında şurada söylediğim olay aslında o. Burada Z'nin öz kütlesinin Y'den daha büyük olduğunu söylüyorsak biz buradaki etkeden kaldırma kuvvetinin buradan daha büyük olduğunu söyleyebilirsin. Neden? Batan hacimler çünkü ne durumda? Bak burada aynı. Z sıvısının öz kütlesi daha büyükse demek ki buradaki kaldırma kuvveti ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. Çünkü ne diyorduk? V batan D sıvı G diyorduk. Sıvının öz kütlesi artıyorsa, batan hacim değişmiyorsa kaldırma kuvveti ne oluyor? Artıyor. Yani yetersiz gelebilir mi? Evet, elbette ki gelebilir. Ne olacak orada dengeleyen kuvvet? Normal kuvvet olacaktır. Kaldırma kuvvetinin değeri arttıkça ne azalıyor peki? Normal kuvvet azalıyor diyebilirsin. Neden? Çünkü kuvvet dengesi var. Aşağı doğru atıyorum burada kırk Newton varsa burada işte kaldırma kuvveti otuz Newtonsa sallıyorum. Normal kuvvet ne kadar olacaktır? on Newton olacaktır diyebiliriz. Burada Z'nin öz kütlesi daha büyük olduğu için mesela burada ağırlık yine kırk Newtonsa otuz değil de otuz beş alalım işte. O öyle söyleyelim. Bak normal kuvvet ne oldu şimdi? beş Newton olmuş oldu. Yani buradaki normal kuvvet ne oldu? Azaldı diyebiliriz. Ya da işte nereden bakıyorsan duruma, sıvının öz kütlesi arttıysa azaldığını, sıvının öz kütlesi azaldıysa ve hala batma durumundaysa normal kuvvetin arttığını söyleyebilirsin. Bunları ezberleyeceğim mi? Hayır, bu şekilde sorulduğunda kuvvetleri göstereceksin. Sana söyleyecek zaten. Tamam. Olay aslında tamamen bu. Şimdi ne yapıyoruz? Yer çekimi ivmesinde bir konuşmaya başlıyoruz. Şimdi yer çekimi ivmesi durumunda olay ne? Şimdi sana dedim ki dünyada bir kap içerisindeki cismin denge durumunun böyle olduğunu söyledim. Evet, gittik yer çekimi kuvvetini azalttık. Ne olur? Mesela bu fotoğraf bozulur mu? Bunun hakkında konuşacağız. Genelde öğrenciler şey der. Hocam işte yer çekimi ivmesi azalıyorsa daha az çeker ya da yer çekimi kuvveti daha çok olursa, mesela Mars'a götürdük ya da ne bileyim Jüpiter'e götürdük, her neyse, yer çekimi kuvveti artıyorsa bu batar falan diyorlar. Bu ifadeler aslında yanlış. Neden? Normalde söyleyeyim, fotoğraf değişmez. Yalnız bak dikkat et, kaldırma kuvveti değişmez demiyorum. Fotoğraf değişmez diyorum. Neden? Şimdi bu arkadaşın bir ağırlığı var, G K. Buna etki eden ne var? Bir F K var. Güzel. G K'yı nasıl yazıyorduk biz? Değiştiren bölü V'den V cisim çarpı D cisim çarpı G diyorduk değil mi? V cisim, D cisim çarpı G. Bu neyi verdi bana? G K'yı verdi. Bu neye eşit? Kaldırma kuvvetine eşit. O ne kadar? V batan D sıvı G kadar. Bununla ne olduğunu söyledik? Kaldırma kuvveti olduğunu söyledik. Güzel. Şimdi ben gittim yer çekimi ivmesini arttırdım mesela. Güzel. Her iki taraftan da bu iki değer ne oldu? Arttı. E cismin hacmi değişti mi? Değişmedi. Cismin öz kütlesi değişti mi? Değişmedi. Sol tarafta sadece kim arttı? G arttı. O zaman D sıvı değişti mi? Yani yer çekimi ivmesini değiştirdim diye sıvının öz kütlesinde bir değişim oluyor muydu? Hayır. E batan hacimde o zaman bak ne olacaktır? Değişmeyecektir. Çünkü G burada üç kat artıyorsa burada da üç kat artıyordur. Demek ki batan hacimde bir değişim olmayacaktır. Batan hacimde bir değişim yoksa buradaki fotoğraf yine aynen böyle kalmaya devam edecektir. Yalnız sen burada yer çekimi ivmesini arttırdığında, mesela burada ne yapmışız? Azaltmışız. Azaltmaktan gidelim. Eğer yer çekimi ivmesini azaltırsan dünyadan aya götürdüğünde G K Cismin ağırlığı ne oluyor? Azalıyor. Burada o zaman G K F K eşitliğinde eşitlik korunacaksa, ağırlık azalıyorsa kaldırma kuvveti ne oluyor? Azalıyor. Ancak batan hacim ne oluyor? Değişmiyor. İşte çoğu öğrenci bu hatayı yapıyor. Diyor ki hocam yer çekimi ivmesi azaldı. Daha az batacak artık. Batan hacim azalır diyor. Hayır. Burada evet kaldırma kuvveti azalır. Neden? Bu cismin ağırlığı azaldı. Atıyorum altmış Newton'du dünyada. Kaldırma kuvveti ne olacaktır? altmış Newton olacaktır. Çünkü denge durumu var. İki birim batmış zaten. E, Ay'a götürdüğünde ne olacaktır? altıda bir yer çekimi ivmesi var. Orada bunun ağırlığı on Newton olacaktır. Kaldırma kuvveti ne kadar bak oldu? on Newton oldu. Yani ne oldu? F K azaldı. G K azaldı. Fotoğraf ne oldu? Aynı kaldı. Olay bu. Jüpiter'e götür, Mars'a götür, nereye götürsen, Uranüs'e götür istersen fotoğraf değişmeyecektir. Değişen tek şey ağırlık. Yerçekim ivmesi değiştiği için bir de ne? Kaldırma kuvvetinin değeri. Neden? Çünkü en başta neyi dengeliyordu? Ağırlığı dengelediği için. Ya bunu soracak bir gün. Bakalım ne zaman soracak göreceğiz. Durum bu. Şimdi ne yapıyoruz? Soru tarzlarına geliyoruz. Haydi gel şu soru tarzlarını da güzel bir şekilde paketleyelim seninle. Şimdi soru birde ne demiş? Bir ona bakalım. Diyor ki sudaki tuz oranları farklı olan Kızıldeniz ve Karadeniz'e özdeş bir katı cisim şekildeki durgun olan denizlere bırakılmış. Kızıldeniz'in tuzluluk oranı Karadeniz'den fazla olduğu bilindiğine göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi tuzluluk oranı arttıkça, yani mesela suyunuz var bir tane. Bu suyun saf su olduğunu düşünürsek sen burada tuz taneciklerini ne kadar çok çözersen oranın öz kütlesini ne yapıyorsun? Arttırıyorsun. O yüzden denizde yüzmek daha kolaydır. Havuzda yüzmek daha zordur. Çünkü deniz suyu tuzludur, havuz suyu klorludur. Orada havuz suyunun öz kütlesi daha az olduğu için kime göre? Tuzlu suya göre tuzlu suda yani denizde daha rahat yüzeriz. Tuzluluk oranı arttıkça Bodrum'a falan giderseniz fark ederseniz ki daha rahat yüzüyorsunuz. Neden? Kaldırma kuvveti daha fazla olduğu için daha az batıyorsunuz. Ama Karadeniz'de yüzmeye çalıştığınızda Karadeniz'in tuzluluk oranı az olduğu için oradaki batan hacminiz ne olacaktır? Daha fazla olacaktır. Daha zor yüzeceksinizdir. O yüzden tuzluluk oranı artarsa ne artıyor? D sıvı artıyor. Burada Kızıldeniz'in, Kızıldeniz'in tuzluluk oranı daha fazlaysa buradaki sıvı öz kütlesinin buradan daha büyük olduğunu ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Yalnız böyle bir denge durumu varsa G K F K eşitliği ne oluyor? Hala sağlanıyor. Yani bu arkadaşa G K dediğin, şu arkadaşa F K dediğinde eşitlik aynı. Ne yaptık ama? Bir sıvının öz kütlesi burada biraz daha olduğu için bu ne olacaktır? Biraz daha batacaktır. Buradaki batma miktarı daha fazla. Kaldırma kuvvetinin değeri değişti mi? Hayır, değişmedi. Neden? Çünkü hala ağırlığı dengelediği için. O yüzden ne diyor? Katı cisim Kızıldeniz'de daha çok batar. Hayır, Karadeniz'de daha çok batar. Bu yargı yanlış olacak. İki denizin de cisme uyguladıkları kaldırma kuvvetinin büyüklüğü ne olacaktır? Eşit olacaktır. Karadeniz'in öz kütlesi Kızıldeniz'in öz kütlesinden fazla değil, daha az olacaktır. Tuzluluk oranı artarsa öz kütle ne oluyordu? Artıyordu. O yüzden doğru cevabımız yalnız iki olmuş oldu. Şimdi gel bakalım şu soruya. Simülasyon programı üzerine su dolu kaba bırakılan K cismi suda askıda kalarak dengeye gelmiş. Bu durumda cismi etkeden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü F K, cismin suya batan kısmı V B.
V batan olarak ölçülmüş. Buna göre başka hiçbir değişiklik yapılmadan simülasyondaki deney düzeni yer çekimi ivmesinin daha büyük olduğu Jüpiter'de yapılırsa cisme ait niceliklerin hangilerinin büyüklüğü artar diyor. Yer çekimi ivmesini daha büyük bir ortama götürüyoruz. G ne oldu? Arttı. G artarsa cismin ağırlığı ne oldu? Arttı. Fotoğraf değişiyor muydu? Fotoğraf değişmiyordu. Yani batan hacim değişmez. Kaldırma kuvveti ne olacaktır? G arttı. Fotoğraf değişmediyse F K da artacaktır. Ağırlık zaten otomatik ne oluyor? M G olduğu için, şöyle yazalım. M G olduğu için zaten otomatikman ne oluyor? Artmış oluyor. Bana hangilerinin büyüklüğü artar dediği için cevabımız bak ne oldu? iki ve üç E şıkkı olmuş oldu. Bak gördüğün gibi aslında ne kadar kolay ama bilene kolay açıkçası. Bilmeyen çok fazla bunlarda ne yapamaz? Yorum yapamaz. Kaldırma kuvveti de böylece bak şıp diye bitmiş oldu aslında. Çok bir olay yok gördüğün gibi. Ne yapacağız? Bir sonraki derste şu soruları da çözünce daha da iyi bir şekilde oturacak. Şu özgün tarz sorularda da iyi şeyler vardır. Burayı da bitirince artık bence kaldırma kuvveti ile ilgili pek problemin olmaz. Sen test kitaplarında, denemelerde zaten karşına geldikçe güzel güzel çözebilirsin. O zaman ne diyelim? Hayırlı uğurlu olsun. Bu konu da bitti. Kaldı iki konumuz. O zaman ne diyelim? Gelecek derste görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.